Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Rollercoin'in yeni yaptığı bir çekiliş hakkında olacak. Ve daha sonrasında da bonuslarımızı hesaplayacağız. Bonus nasıl hesaplanır onları göstereceğim. Arkadaşlar, Discord'da Rollercoin bir duyuru yayınladı.
Erkek.
Ee, hemen açalım. Bu değildi. Şuradan duyurulardan açıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, çekiliş. Ben daha önce yanıt verdiğim için size sadece düzenleme olarak göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada diyor ki hangisi gizlenmiş diyor. Ee, bu gizlenen videoyu da e, Discord'da Rollercoin'in e, şeyinde olan arkadaşlar yayınladı. Bir tek Korsan yayınladı zaten. Ee, arkadaşlar gizli simge bu. Gizli simgeyi buradan seçiyorsunuz. Buraya da onu yazıyorsunuz. Hangisi YouTube'da hangisi gizlenmiş diyor. Yani ikisinin de cevabı aynı aslında. Buraya da profil linkinizi koyuyorsunuz. Cevabı gönderiyorsunuz. Ben zaten cevap verdiğim için e, tekrar vermiyorum. Video bu arkadaşlar. Buraya gizlenen şey de resimde bu. Gördüğünüz gibi buradan seçip onu işaretleyip gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bonus hesaplamaya. Arkadaşlar, madencilerin bonusu bonus üzerinden işlenmiyor. Şöyle diyelim ki sizin yüz P H gücünüz var. Bonuslar dahil. Benim mesela şu an yüz yedi. Ben yüz düz olsun diye size örnek veriyorum. yüzde bir bonuslu bir madenci aldınız. Sizin gücünüz yüz bir P H olmuyor. Yani madenciyi ana güçten hesaplıyor. Burada sizin ana gücünüz, örnek veriyorum, ben de otuz nokta altı P H. Ee, sizde mesela bu yüz olsaydı o zaman yüz bir P H olacaktı. yüzde birlik bir madenci aldığınız zaman. Şimdi diyelim ki ben yüzde birlik bir madenci aldım. Hesaplayalım hemen. Yani hesap makinemizi açtık. Gördüğünüz gibi gücüm otuz nokta altı yüz on çarpı yüzde bir. yüzde biri böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. otuz nokta dokuz yüz on altı eksi ana gücümü çıkarıyorum. Yani bana üç yüz altı G H güç verecek. Arkadaşlar üç yüz altı, yani burası e, toplam yüz yedi nokta yedi yüz seksen yedi, yüzde birlik bir madenci aldığım zaman yüz sekiz olacak. Yani şöyle yüz sekiz nokta sıfır beş falan. Anladınız mı? Yani e, bonusları bu şekilde hesaplayın. Yani bir bonuslu bir madenci alacağınız zaman ana bonus, ana gücünüzden hesaplayın. Yani çoğu arkadaş yanlışlıkla şuradaki toplam gücünden hesaplıyor. Örnek veriyorum, benim yüz P H'ım var. E, bir tane yüzde birlik madenci alayım. yüz, yüzde bir P H olsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ana gücünüzü hesaplıyor direkt. Ona göre hesaplamanızda bundan sonra öyle yaparsınız. Eğer öbür türlü yapıyorsanız.
Ee, bonuslarla ilgili bir de şu envanterde olan, yani odası dört odası da dolu olan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, var mı öyle bir arkadaşınız bilmiyorum ama eğer dört odanız da doluysa buradaki madencilerin bonusu da işliyor arkadaşlar bu arada. Onu kaldıracaklardı sanırım. Öyle bir duyuru görmüştük ama sonra yalan oldu herhalde. Ama kaldırmaları lazım bence. Çünkü birincinin falan bonusu aldı başını gidiyor. Bir de arkadaşlar ee, aynı türden aynı, mesela şu aynı madenci, ikisinin bonusu bir kere sayılıyor. Yani aynı madenci ise. Bu bir level Dream, iki level Dream de olursa on iki ek yüzde iki oluyor. Yani şu ek yüzde iki. Yani Dream bir level ile Dream iki level olursa yüzde dört bonusunuz olur. Hatta dört nokta bir. Bunun bonusu iki nokta bir falan da herhalde. Yani bir de mesela üç. üç level var. Gördün mü? Yani bir level Dream artı iki level Dream artı üç level Dream'ınız varsa yüzde altı buçuk falan bonusunuz oluyor arkadaşlar. Ama iki tane üç level varsa onu da bir kere sayıyor. Yani, e, madencileri aynı, her şeye aynı olan madenciyi bir kere sayıyor. Ama leveli işte aynı madencidir, leveli farklıdır, yıldızlıdır, bilmem nedir. Böyle değişik bir modeli olduğu zaman onu ayrı ayrı sayıyor yani. Yani bir level Dream, iki level Dream mesela onun ikisini de bonusu ayrı olarak sayıyor. Bu şekilde hesaplamanızı yapabilirsiniz. Ee, bonus vermeyen madenciler ana güce ekleniyor. Aslında bonus vermeyen madenci aldığınızda da bonusunuz olduğu için, e, direkt gene artıyor. Mesela sizin yüzde iki yüz otuz iki, benim mesela yüzde iki yüz otuz iki bonusum var. Ben ana gücümü bir P H arttırdığım zaman o bir P H yani otuz nokta altı idi ya gücüm. Ne oldu? Mesela otuz nokta altı idi. bir P H arttırdım. otuz bir nokta altı oldu. Şimdi otuz bir nokta altı olduğunda yani bu sefer ne yapacak? yüzde iki yüz otuz iki otuz bir nokta altının yüzde iki yüz otuz ikisini alacak. Anladınız mı? Yani aslında maden bonussuz bir madenci aldığınızda da ana gücünüzü arttırdığınız için toplam bonus ana gücünüzden çektiği için gene yani bir P H arttırsanız bir P H'dan daha fazla gücünüz artacak arkadaşlar. Bonus hesaplamalarını bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, bonuslarda kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda yazıp sorup ben, e, yazarsanız ben cevaplarım arkadaşlar.
Hemen hemen bonusların hepsine hakimim. Ee, bir de mesela şuradan koleksiyondan, pardon şuradan e, neyinizin olmadığını buradan seçip mesela geliyorsunuz buraya. Bende çoğu var. Ben son şeye geliyorum. Mesela diyorum ki hangi bonuslu şeyi almamışım. Mesela bunu almamışım. Ee, bunu almam lazım. Ondan sonra bunlar biraz pahalı. Bunları geçiyorum ben şimdilik. Ee, ondan sonra bakalım şöyle geri gel. Yani bunlar zaten sıfır. Bunları almaya gerek yok. Hani bunlar ucuz olabilir. Ucuz olursa anca öyle alırsın. Yani çok ucuza falan gelirse. Mesela bunları alacağım. Bunları almam lazım. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum sonra eğer burası bittiği zaman, ha zaten bak bitti. Benim bunlar kalmış sadece. Burası bittiği zaman bu sefer merge'lere, yani birleştirilmişlere geliyorsunuz. Birleştirilmişin çeşidi çok olduğu için çok basit bir şekilde buradan dizebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu bulabilirsiniz. Bunu, bunu, bunları yani ucuza bulup bonusunuzu kolayca arttırabilirsiniz. Çünkü mesela bunun yıldızsız olanı bende var ama yıldızlı olanı da sıfır nokta yetmiş beş veriyor. Bakalım kaç paraymış mesela bu. Gelelim hemen. Bakalım. Yıldızlısı otuz altı R L T. Arkadaşlar yani pahalı biraz ama olsun. yüzde sıfır nokta yetmiş beş güç arttırıyor. Yani bu yıldızlılar pahalı zaten. Ee, çünkü yıldızlar daha da değerlenecek diye bir duyuru yapmıştı şey. Mesela bunun iki leveli. Bakalım. Yani böyle basit madencilerin iki levelleri ucuz oluyor genelde. Ee, bunun iki leveli yok. Maşallah arkadaşım biri de bunu dört yüz yirmi R L T'ye koymuş. Bakalım şöyle ucuzlardan. Mesela bu pahalıdır ya. Bu otuz kırk R L T'si vardır bunun. Bakalım iki leveli var mı? Ha, otuz R L T. Tam otuz R L T yani. Yani ederi bu. Yani adamın aslında güce göre koymaya başladılar. Bakalım var mı daha öyle ucuz? Yani bu yıldızlar pahalı dediğim gibi. Yani ha, mesela şurada şu iki level alınmamış. Bakalım. yüzde sıfır nokta elli bonus veriyor. Kaç para? otuz bir R L T. Yani çok bunun şeyine de. Bunun bu şekilde böyle uygun olanlarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.